Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz görevleri yapacağız. Görevleri yapacağız şimdi abimle birlikte. Görevini aç diyelim, görevini. Aç, görevini aç. Bir görevde ne yazı olsa yapalım. Görevini aç, bir görevde ne yazıyorsa yapalım. Tık. Hayvan izine tıkla. Rütbeye gir. Ne var? Hadi ne var yazalım arkadaşlar. Şimdi abim konuşuyordu. Şimdi dar sayısı. Ne kadar sayısı? Sayısı. Diyor abi. Şimdi arkadaşlar mı? Görevde. Rakun var mı görevde arkadaşlar? Bakalım var mı? Orada var mı bakalım?
Rakun var mı görevde? Evet, 3 tane. Ne kadar? Tamam. Ne kadar tamamladın diyelim. Ne kadar tamamladın diyor. Tamam, rakun buluyoruz. Hadi arkadaşlar şimdi. Buradalar abi, buradalar, buradalar, buradalar abi, buradalar. Nereden gidiyoruz ya? Tamam. Öldürelim. Abi şimdi konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar. Yani böyle konuşmak daha iyi olur diye şey yaptım. Çünkü yazmayı anca.
Tamam öldürelim dedim yani. Tamam öldürelim diyorum.
Evet arkadaşlar, şu an geyik olduğu için arkadaşlar bize bir tane yeter, o yüzden
Yok ben bunu öldürürüm ya.
ben gelsin. Şimdi dur bir. Şimdi rakun bulmaya gidelim ve sincap.
Ne kadar görür?
4 tane sincap ve 2 tane rakun öldürmem lazım. Rakundan 3 tane istiyor ama ben bir tanesini öldürdüm. O yüzden 2 tane öldürürüz rakun.
Rakunu öldürürüm. Aa ben bir tane öldürdüm.
Keşke benim de öldürseydim. Benim görevime gelmedi. Neredesin?
Bak buradayım. Ya ben ne yapalım ya? Tamam şimdi arkadaşlar ya.
Birlikte şey yapsaydık. Zaten ben sincap öldürebilirdim ki. Sincapları sonra yani ilk rakunu beraber yapalım. Sincapları şey yaparım. Dur.
Aa bak burada rakun var. Rakun değil mi? Aa rakun var burada.
Sen bunu öldüreceksin. Azalırsa bana ver. Geldi mi?
Rakun öldürmedim diyor. Bir dakika, bir tane daha rakun lazım. Saymadı. Bir tane daha lazım.
O zaman sana bunu öldüreceğim. Yapacak bir şey yok.
Doğru gel.
Sen bunu öldüreceğim ben sana. Flamingo var. Bak öldür. Bak vurdun. Bak flamingo. Bak vurursun artık. Aferin sana. Aferin.
Sincap lazım. Kazım bence bu bölüm görevleri tamamlayın. Bölümünü bitirelim. Sence?
Tamam lan.
Hop.
Bu bittikten sonra
Zaten daha lazım.
evet. Geldi mi? Buradan gideceğiz.
Sincap yok. Dur sen kovalama onu, ben öldüreyim. Ben öldüreyim. Ben öldüreyim.
Ben kovalamıyorum.
Geldi. Bunları almak istiyorum.
Anahtar verdiyse onu alalım o zaman. Bana bazen anahtar veriyor da.
Bana zaten anahtar vermişti, onu zaten aldım.
Sana söyleyeceğim.
Ben bir de bir dakika bekle. Levelimi arttıracağım. Benim birkaç tane level şeyim vardı.
Hani
Bir de bir tane kutu açacağım.
hayvanları öldürdükten sonra patrona geldikten sonra onu da öldüreceğiz. Patrona geldikten sonra
Tamam. Ben bir tane şimdi kutu açmak istiyorum. Bekleyin bir.
patrona geldikten sonra sana ne geliyormuş? Anahtar veriyormuş. Onda bir şey açabilirsin. Kutu açabilirsin yani.
Ne geldi onu göremedim ama.
Bak burada anahtar.
Aa dur, bir şey gösterdi ama ben göremedim.
20 düşman öldür dedi. Ben bunu öldürmüştüm.
Tamam, 26 elmasım oldu.
Şu an bitti. Şu an bana galiba iksir verdi.
26. Sen 26 ile
Bekle, bana iksir verdi galiba. Yok, vermemiş. Tamamdır. Sen bana sincapları bırak. Ben 2 dakikada sincap bulayım, öldüreyim. Tamam mı? Burayı durdur istiyorsan.
sana yardım ede.
Sen yardım etme. Sonra ben sincapı öldüremiyorum. Sen öldürüyorsun.
Sana yardım edeyim. Bak burada sincap var, gel. Ben yalnız bilirim de.
Dur be, yanına gitme sincapın.
Yok sincap buluyorum da ama bulmuyorum.
Sen önden gitme, ben önden gideceğim.
Sincap burada abi. Bu taraf.
Ya önden gitmesene.
Ya bu
Bana sincapı öldürdüm demiyor, sana diyor sincapı öldürdüm. Sonra.
sincapı öldürdün mü? Hayır. Görevde. Öldürdün galiba.
Dur bir dakika, burada sanki sincap var. Yok, tavşanmış.
İstiyorsan beni takip etme.
Ben seni takip etmeyeceğim. Sen bekle.
Ben arkadan gidiyorum, sen de buradan git.
Sen benim yanımdan gelme, ben sincap öldürüp geliyorum.
Görevde yabani domuzu görevi varsa onu sakın öldürme.
Sen de o sırada başka şeyler öldür.
Ya lazım olur. Belki de görevine gelir.
Oyun sincap bulamıyorum ya. Hiç sincap yok.
Ya ben artık bir tane buluyorum. Artık bir tane var yok mu? Ya tavşan beni karıştırıyor ya. Nerede bunlar?
Ya oyun beni yaban domuzuna götürüyor.
Biraz
Şimdi yaban domuzu benim peşimden geliyor. Gitmiyor.
al. Sen benim neden arkadaşıma kötü davranıyorsun lan?
Hayır ya, yapma yapma yapma. Yapma, ben kaçıyordum ya. Öldürme.
Ama çıkıyorum, gideceğim sonra. Ya bu arkadaşlar ya ben ne yapıyorum? Flamingo! Domuz gelmedi, onu bırak.
Artık güvendeyim. Ne kadar olmuş? Oo, 12 olmuş valla. Abi.
Oğlum enerjim bitti, yardım et bana. Sincap'ı öldüremiyorum.
Neredesin sen?
Yok.
Kim beni söyle.
Geliyor galiba.
Nereye gittin?
Ya tekrar öldürdüm, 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 öldürdüm.
Ya oğlum ben ne bir saptalım ben ya. Ya sen kumdasın, ben nereye gittim?
Özür dilerim ama öldürmem çok uzun sürdü. Çünkü çok fazla, çok fazlaydı yani enerjim de bitmişti. Çünkü.
Ben sincap buldum bir tane.
Nerede?
Ormanda, kumlarda değil.
Ya ben kumlardan gittim, sen neredesin?
Beni görüyor musun? Beni dünyada görüyor musun?
Görmüyorum.
Dünyaya gir.
Şurada. Şimdi nereden gitmek istiyorsun?
Havla havla oradan görebilirsin beni.
Ya söz söz burada. Bunu satayım ben seni. Burada bir tane daha.
Mavi yer gözüküyor.
Dur dur dur. Ben seni gördüm.
Mavi yer.
Ama şu sincapı ilk öncelikle öldüreyim de. Bekle.
Mavi yer yani benim. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Sessiz olur musun abi? Yani mavi sizi gösteriyor. Yani neredesiniz? Oradan yapabilir.
Bekle, hızlı gitme. Burada mı? Tamam, ikimiz de saldıralım.
Orada evet. Evet, sen saldır. Ben bir tane vuracağım. Flamingo sana yardım et.
Verdi.
Gitmemişsin mi yoksa gitmemişsin mi?
Bence abimin görüşü. Bence bitsin.
Görevini yapamazsın. Çünkü neden? Görevleri tamamlayamazsın. Neden? Çünkü eski Mus'u öldürmen lazım. Sonra verir. Ben onu yaptım, sonra da öyle verdi.
4 dakika sonra olacağı için bence bu video burada bitsin.
Arkadaşlar akşam sonra Sonra Minecraft oynayacağız. Şimdi bay bay. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağız.
Şimdi dur bir başka bir görev yapalım o zaman. Dur bir misin? Seviye atlayın diyor. Bakayım birkaç level olmamı istiyor.
Arkadaşlar bakın şimdi artık gidiyoruz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bitiyor mu?
Bitmiyor.
Görev ne?
Basıyorum ama olmuyor. Sen basar mısın?
Ay ne istiyor? Ne biçim lan bu? Adıma kadar ya, bütün yavru bitiyor ki. Arkadaşlar şimdi abi sen çıkabilirsin. Bir kardeş sefere seninle görüşeceğiz galiba. Neyse.
Dur bir dakika çıkayım tekrar gireyim.
Çıkmasaydın keşke.
Hayır. Öyle çıkmak girmek değil. Şu an. Herhangi bir hayvan ile 20 level. 20 level olmam lazım. 20. Yaban domuzunun yanına gidelim. Hızlıca. Ondan level kasalım. Ve o görevi yapalım. Gel yanıma. Gel. Şu an hala 15 atlaması
Ne kadar levelin? Bak bakalım buradan. Ne kadarmış? Aa, senin az kaldı level atlamaya.
eski mış giyik falan yazıyor. Eski mışın yanına gidelim. Eski mışın yanına.
Arkadaşlar bir de işte Fumbot vardı hani kesimdeki. Fotoğrafını değiştirmiş yani.
Bir dakika ben bir sandık açıyorum.
Arkadaşlar Fumbot yani kesimdeki Fumbot arkadaşım. Kendini değiştirdi yani fotoğrafını kızgın yaptı. Var burada abi gel. Kırmızı noktayı görüyorsun. Havu der. Havu.
Bekle beni.
Maalesef benim böyle hızım var. Çok çalışacaksın sonra da benim gibi olacaksın. Bütün görevlerini yap da maceracı olurum birlikte.
Dur, şimdi gel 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 tamam.
Abim maalesef hesabını sildi. Hesabını silmeseydi iyi olurdu.
Hesabımda kalkanı vardı. Yani ben silmek istedim çünkü sıkılmıştım.
Arkadaşlar
Ama yapalım.
ben çok mutluyum. Neden? 50 Levent'e bana elmas verecekler.
Kaç elmas verecekler?
Ona bakacağız işte. Ne kadar verecek? Onu bileceğiz. Bak onun peşindeyim. İstiyorum. Nasıl öldürelim? Flamingo! Flamingo gullu gullu var, öldürelim şimdi onu. Ha Levent atlamışsın. Ben de aptal gibi oldum ya.
Altının 187. 187.
Oh. Ne kadar üzücü paran ya. Ben senden daha çok iyiyim. Benim param senden daha çok.
Burada son skeleton geldi yaban domuzuyla. Gel yanımıza.
O sanki benden çok güçlü. Ben de ondan daha çok güçlüyüm lan. Benim bak domuzun leveli bak 32 ama benimki çok güçlü. Bak benimki 3. Bak onunki 3 5 7.
Bir de benim şarjım, bir de benim yeni levelim geldi. Bir tane yaban domuzu öldürdük, bir tane daha yaban domuzu öldürdük.
Arkadaşlar bak bu hani level işte 357 benim de 40 169. Ben onu yenebilirim yani.
Tamam. Burada tilki var. Burada da iki tane tilki var. Ben tilki öldürdüm.
Ha, kaç kaç. Ana. Sen benim neden arkadaşıma vuruyorsun lan? Gelme gelme oradan. Öl onu, ye onu, ye. Ye ye. Sonra da seni mahvederler. Ben de
Acıktınız mı? Pilav dökeyim mi? Tamam. Dökeyim pilav. Biraz dinlensin benim de ama.
anneme boş verin arkadaşlar. Anneme boş verin de.
Burada bir tane daha tilki var. Ay
Geliyorum. Sen neden arkadaşıma vuruyorsun? Artık öldürebilirsin.
Sen kendini güçlendiriyorsun.
Şeyim yok ki.
Bayağı iyi değilsin ya.
Bana iksir çıkmıyor fazla.
Sana efsanevi gelirse şanslı olursun. 1000 gelir, 1000. 1000 gelir.
Evet, bırak ya.
1000, 1000.
İleri doğru gidiyoruz.
Abi sana 1000, 1000, 1000, 1000 yani 1000. Yani 1000 40 100 gelir. 1000 40 100 gelir. Rekor kokarca var mı görevinde? Söylemiyorsun.
Gel gel.
Bu görev bitince video bitiyor. Gel. Ya belki de bir kere de silecektin. Üzülürdüm o zaman. İyi ki de silmedin.
Yaban domuzu.
Ya yaban domuzu hep yaban domuzu el.
Ama bir tane daha yaban domuzu lazım.
Yaban domuzu denizde. Yani ormanda.
Ya ne deniziydi abi, zaten ormanda
Ormandayız ama kumlara.
Şey yapalım. Şey olmazsa. Oğlum sen yaban domuzuna mı şey yapıyorsun? Oğlum niye? Ya niye sıkıyorsun? Bütün hayvanları öldürdük. Bir şey kalmadı ya.
Ama domuz var da hala. Peppa Pig domuzu var ama.
Korkuyu bütün hayvanları döktüm.
Ya ne ya.
Arkadaşlar o zaman bu videoda
Aa, burada domuz var ne?
en azından.
Sen bunu öldür. Ben yardım etmiyorum. Ben buna ölmüştüm.
Bence bugünlük video bitsin arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye. Like atmazsınız sizi ısırırım ha. Bilginiz olsun.